Bugün sınıfımızda kulaktan kulağa oyunu oynayacağız.
Bugün öğrencilerimle geleneksel oyun saatinde dışarıda yağmur yağdığı için sınıf içi bir etkinlik yapacağız. Herkese iyi seyirler. Hazır mıyız çocuklar?
Evet.
Aferin size. Birinci cümlemiz. Evet Mahir, okudun mu? Çok güzel. Sesli söyle.
Bugün çok yağmur yağıyor.
Aferin, alkışlayın kendinizi. Cümlemiz. Okudun mu Muhammed Ali? Güzel. Söyle bakalım neymiş? Öğretmenimiz Mustafa. Yakın. Neydi gençler? Neydi Muhammed Ali?
Öğretmenimin adı Mustafa.
Öğretmenin adı Mustafa'ydı. Fena değil. Nasıldı? Beğendiniz mi oyunu?
Evet.
Yine oynayalım mı?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.